Hello everyone, in this lesson we will talk about ways of communication from history to now. Herkese merhaba. Şimdi bu dersimizde geçmişten bugüne kadar, günümüze kadar gelen iletişim yolları üzerine konuşacağız. Gördüğünüz gibi şöyle bir yolumuz var arkadaşlar. Bu dersimizde bunlar üzerine konuşacağız. Şimdi bir önceki dersimizden hatırlarsanız ünitemiz On the Phone isminde telefonla geçen ünitemizde ve iletişimle ilgili bazı kelimeler, anahtar kelimeler üzerinde durmuştuk ve kalıplar üzerinde durmuştuk. Öncelikle dersimize başlamadan önce bir önceki ünitemizde üzerinde durduğumuz 3 tane kelimemiz vardı. Hatırlarsanız size demiştim ki bu ünitede en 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 çok önemli olan ifadelerdir ve hatta 5. ünitede de karşımıza çıkacağı için bu ünitede iyice öğrenmemiz ve kesinlikle aklımızda tutmamız gereken 3 tane kelimemiz vardı. Şıp şıp hatırlıyor musun? Hatırlıyorsun, akıllısın sen. <laughs> Peki, şimdi şıp şıp diyor ki birinci kelimemiz neydi? Communication kelimesiydi. Communicate kelimesiydi. Yani iletişim kurmak demekti. Eş anlamlı yazmıştık. Keep in touch vardı. Devamında with alıyordu hatırlarsak. Bir sonraki kelimemiz contact kelimesi vardı. Üçü de iletişim kurmak anlamına geliyordu. Communicate, keep in touch, with and contact. Üç tane kelimemiz vardı. Bunları unutmuyorduk. Çünkü her konumuzun içerisinde muhakkak karşımıza çıkacak olan kelimelerde. Örneğin mesela bununla ilgili bilgi edinebilmemiz için biz karşımızdaki kişiye nasıl bir soru sorarız? Sorularda ne tür bir soruyla karşılaşırız? Bununla ilgili konuşacağız. Şimdi ilk olarak now let's look at the board and look at the question first here. How do you communicate with your friends? Arkadaşlarınızla nasıl iletişim kurarsınız? Şimdi burada az önceki bahsettiğimiz communicate kelimesini de görüyoruz. Ne demekti? İletişim kurmaktı. Şimdi iletişim kurmak dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? İki kişinin birbiriyle bir şekilde bağlantıya geçmesi. Bu kitabımızda ne şekilde çıkıyor? Bir iletişim yolu olarak çıkıyor. Hatırlarsak onunla ilgili paragrafla karşılaşıyorduk ve hatta diyaloglar da görüyorduk. Ve bence LGS İngilizce olarak düşündüğümüz zaman sorularda illaki karşımıza çıkacak olan bir konudur. Doğal olarak buradaki iletişim yollarının İngilizcelerini ve kalıplarını bilmemiz önemlidir arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şöyle düşünelim. <laughs> Şöyle bir örnekleme yapmak istiyorum ben. Şimdi bir tane Ayşe teyzemiz olsun, bir tane Fatma teyzemiz olsun. Birbiriyle iletişim kursunlar. Bunlar yıllardır iletişim kuruyorlar zaten. Ne yapıyorlar? Bir araya geliyorlar, çocuklarını çekiştiriyorlar, <laughs> eşlerini çekiştiriyorlar. Bir şey buluyorlar konuşacak değil mi illa? Bunların bir araya gelmesi için ne yapmaları gerekiyor? Birbiriyle contact yapmaları gerekiyor. Yani iletişim kurmaları gerekiyor. Fakat bunu zaman içerisinde hep aynı yolla yapmamışlar. Önceki yıllarda mesela çok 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 eskiden Ayşe teyze, Fatma teyze buluşmak istediği zaman ne yapmışlar mesela?
Messenger birds dediğimiz resimle burada başlayan bir iletişimimiz var arkadaşlar. <laughs> Ne yapmışlar? Birbirlerine kuş yollamışlar. Messenger birds ismini koymuşlar. Şimdi bird kelimesi kuş demek hatırlarsak ve hatta Messenger dediğimiz bir uygulama var bizim ve biz o yolla da artık şu anda internete yansıyan bir uygulama ve adı aslında buradan geliyor. O yolla da ne yapıyoruz? Birbirimizle iletişim kuruyoruz. Hatta onun ikonuna dikkat ederseniz bir kuş resmi vardır. Adı da buradan geliyor. Messenger birds haberci kuş demektir. Birbirlerine Ayşe teyze ne yapıyormuş? Ben sana çaya geleceğim <laughs> diye kuş yolluyormuş, kuş eğitmiş. Daha sonra telegraph dediğimiz şu vardır. Resme bakarsanız dikkatli bir şekilde görürsünüz. Size şu an uzak olan bir kavram olabilir. Fakat eski, çok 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 eskiden kullanılan, matbaadan önce kullanılan bir tür iletişim yoludur. Telgraftır arkadaşlar. İlla ki duymuşsunuzdur. Next one, telgraf oldu. Ardından printing machine'e geçelim demişler. Ne yapmışlar? Ayşe teyze, Fatma teyze evet telgraf yollamışlar. Send a telegraph şeklinde kullanılır. Bu da kalıp olarak bu şekilde karşınıza çıkar. Zaten telegrafı gördüğünüz zaman onu çıkartabilirsiniz. Bunu da parantez açıp söylemek istiyorum. Daha sonra ne yapmışlar? Demişler ki ya biz daha geniş kitlelerden haber alalım. Evet, dedikodu yapıyoruz. Ama demişler bu bize yetmez. Benim evdeki kişiyle senin evdeki kişi aynı olmasın. Printing machine yapalım biz bir tane. Printing machine yoluyla diğer insanlardan da toplumdan da bilgi alalım. Ne yapmışlar? Matbaayı bulmuşlar. Yani printing machine demişler. Machine zaten makineydi. Şöyle ilkel bir makine üretilmiş önceki yıllarda. Kitabımızda bununla ilgili daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Örneğin ne zaman çıktı, hangi yıl icat edildi vesaire gibi bilgilerimiz vardır hatırlarsak paragrafımızda. Print'te, printer zaten şu an normalde de günümüzde de kullanılan, Türkçe'de geçmiş olan bir ifade, yazıcı demekti hatırlarsanız. Yazıcı makinesi, yani biz ona Türkçesi, tam Türkçesi matbaa diyoruz. Printing machine. Next one. Sonra demişler ki tamam, toplumdan haber aldık biz. Ama demişler biz birbirimize yine buluşalım. Ama bu kuşlar çok geç geliyor demişler. Ne yapmışlar? Biz o zaman ateş yakalım. Bir tane fire yapalım ortaya. Fire ateşti hatırlarsak ikinci üniteden. Bir tane fire yapalım. Onun smoke yoluyla bir sinyal yollayalım. Yani onun ateşi, dumanıyla haberleşelim. Yani buna biz ne demişiz? Smoke signals dediğimiz dumanla haberleşme bir sonraki ways of communication'ımız bizim iletişim yolumuz. Birbirlerine dumanla ben sana çaya geleceğim demişler yani. Ne yapmışlar? Smoke signals yollamışlar. Sonra bakmışlar olmuyor. <laughs> Demişler ki bu çay soğuyor, ne yapalım? Biz bir başka bir icat bulalım. Telefonu icat etmişler arkadaşlar. Artık 100 yılın icadı mı diyelim buna, ne diyelim, hepimizde var artık kullanıyoruz. Ama daha ilkel olan bir telefon çıkmış.
Dumanlı haberleşmeden sonra birbirleriyle alo demişler. Bununla ilgili şimdi bazı kalıpları yazacağız ama dersimiz bittikten sonra, yani sonuna kadar gittikten sonra Ways of Communication, telefonla ilgili pros cons, yani avantaj ve dezavantajlar üzerine konuşacağız ve hangi kalıpları kullandığımızla ilgili bazı kelimeler yazacağız. Burası önemlidir. Telefon en önemlisidir. Zaten Türkçesi de çok benziyor. Dikkat ediyorsunuz. Next one. Sonra tamam demişler. Alo demişler. <laughs> T'ye geliyoruz. Anlaşmışlar. Sonra demişler ki olmuyor böyle. Gene şuradaki gibi biz toplumdan haber alalım. Neler konuşacağız? Toplumla ilgili bir şeyler konuşacağız. Toplumdan haber almak için neyi çıkarmışlar? Radio dediğimiz, Türkçesi radyo, <laughs> İngilizcesi radio olan radyoyu icat etmişler. Bu da Türkçesiyle aynıdır arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Daha sonra olmamış, demişler ki biz bu radyodan hep duyuyoruz. Bir de gözümüzle görelim, yorum yapalım demişler. Hem sesli olsun hem görsel olsun. Ne yapmışlar? Television çıkmış. Televizyon bulunmuş. Biz buna yani TV diyoruz kısaltmasına. Televizyon diye zaten Türkçe'de de Türkçesiyle çok benziyor. Karıştıran öğrenci olduğunu şu an çok düşünmüyorum. Hiç <laughs> karşılaşmadım yani. TV diye de kısaltması vardı. Buna dikkat edin. Buraya kadar eski yöntemler diyebiliriz. Şimdi biraz daha yakın geçmişe gidiyoruz. Daha sonra demişler ki ya bu telefon var, ben hep evde konuşamam. Ne yapmam gerekiyor? Yanımda konuşma. Yolda yürürken de benim canım dedikodu yapmak istiyor demişler. Ne yapmışlar? Cell phone dediğimiz cep telefonunu çıkarmışlar. Şimdi şu phone kısmı şurasıyla aynı. Burada sorun yoktur. Yani telefondan geliyor. Daha sonra cell dediğimiz bizim hücredir. Hücre telefonu gibi düşünebilirsiniz. Bunu nasıl düşünelim? Daha küçük. Hücre nedir? Daha küçüktür, değil mi? Bunu bu şekilde aklımıza tutabiliriz. Cell phone dediğimiz zaman cep telefonu aklımıza gelsin. Pocket phone <laughs> falan diye duyuyorum. Bu şekilde kullanmıyoruz arkadaşlar. Cell phone doğru şeklidir. Cep telefonudur. Bizim cep telefonumuz biraz yeni bir model olmuş ama neyse. Cep telefonunun çıkmasıyla demişler ki ya tamam, yani cep telefonunu da yanımda gezdiriyorum, konuşuyorum ama ben bu telefonun başka özelliklerini de kullanmak istiyorum. Daha sonra ne çıkmış? Ways of communication olarak the internet çıkmış. İnternet çıkmış yani. İnternet şu şekli gördüğümüz gibi <laughs> çoğumuzun telefonunda artık vardır diye düşünüyorum. İnternetle beraber bir sürü daha farklı iletişim yolları kurulmuştur. Örneğin video chats, for example, sending emails, for example, talking on the cell phone, blah blah blah, using social networks, blah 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 diye devam edebiliriz. Bununla da ilgili kullandığımız kalıpları birazdan yazacağız. Daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Bu önemlidir arkadaşlar çünkü dikkat ederseniz pandeminin başından beri özellikle iletişim kurmamızın büyük bir kısmı internet aracılığıyla oluyor. Doğal olarak sorularda çıkmasını beklediğim konulardan bir tanesidir. Bununla ilgili olan kalıpları ve yapabileceğimiz communication ways'leri birazdan konuşacağız zaten. Next one, letter, postcard. Arkadaşlar, şimdi bunu biraz sona yazdım. Ama tabii ki mesela cep telefonundan öncedir. İnternetten daha öncedir. Nedir? Resimden de anlaşılacağı üzere letter kelimesini 4. sınıfta öğrenmiştik. Mektup demekti. Postcard dediğimizde kart postal. Zaten Türkçesine benziyor. Biz biraz tersini söylüyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Ama ikisi de aynı yere gönderme yapar. Nedir? Yazarız ve yazdığımızı karşıya göndeririz. Letter, sending letters or sending postcards şeklinde karşımıza çıkabilirdi. Hatta şöyle yazabiliriz. Send kelimesini de kullanılıyor. Ne yapıyor? Gönderiyoruz. Daha önceden ne gönderiyorduk? Sending a telegraph yazmıştık şurada hatırlarsak. Telgraf gönderiyorduk. Bu sefer ne yapıyoruz? Letter yolluyoruz ya da postcard yolluyoruz birbirimize. Yani yazılı iletişim kuruyoruz. Next one and the most important one, of course, speak face to face. Bence en sona yazdık ama tabii ki bu en başından itibaren asıl yaptığımız ve asıl iletişimimizi oluşturan way of communication'dır. Nedir? Yüz yüze konuşmak. Face yüz demekti. Face to face yüz yüze konuşmak. Ne yapıyor? İki kişi karşı karşıya geliyor ve iletişim kuruyor. Hem görsel hem işitsel hem dokunsal şekilde birbirleriyle iletişime geçebilirler. Speak yazdım buraya fakat talk diye de geçiyor bazı yerlerde. Zaten birbiriyle yakın anlamlıydı hatırlarsak speak ve talk. Speak face to face or talk face to face şeklinde karşımıza çıkabilir. Şimdi şuraya dikkat edelim. Başta ne yazmışız? Ways of communication, iletişim yolları. Dediğim gibi çok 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 önemlidir. Soruların temelini oluşturan kısımdır. Bana göre ünitenin en önemli kısmıdır. Burayı şu şekilde yazmanızı isteyeceğim ben sizden. Hani videoyu durdurabilirsiniz, durdurarak yapabilirsiniz. Bunu daha rahat olur diye düşünüyorum. Şöyle bir yol çizip, tabii ki resimleri bulmanız zor olabilir ama isimlerini yazıp, örneğin telgraf yazıp buraya, telegraf yazıp parantez içerisinde telgraf diye Türkçesini yazabilirsiniz. Messenger birds yazıp şu en başına işte haberci kuşlar yazabilirsiniz. Kendi iletişim yolunuzu kurabilirsiniz. Hangisini kullanıyorsanız mesela ona bir tür işaret kurabilirsiniz. Örneğin interneti en çok kullanıyorsanız arkadaşlarınızla bir kalp çizebilirsiniz sevdiklerinize. Bu şekilde daha çok akılda kalıcı olacaktır. Şimdi bunlarla hangi kalıpları kullanıyoruz? Testlerde hangileri çıkıyor? Bununla ilgili konuşacağız. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar, şimdi Ways of Communication'la yazmıştık. Bunlarla ilgili bazı kalıpları, ifadeleri kullanacağımızı söylemiştik. Peki önemli olan kalıp ve ifadeler nelerdir? Sınavlarda hangileri çıkar? Bunlar üzerine konuşacağız şimdi. Şimdi, now let's look at the board and now let's look at the first picture. That is a cell phone. Bunu az önce ne diye ifade etmiştik? Cep telefonu, yani cell phone diye ifade etmiştik. En çok bununla ilgili kalıpları görüyoruz. Çünkü bununla ilgili olan ifadeler karşımıza çıkıyor. Çünkü gündelik hayatta en çok kullandığımız cihazımız nedir? Cell phone'dur diye düşünebiliriz. Now, let's look at the first two phrases. Talk on the mobile phone. İki tane ifade karşımıza çıkıyor. Ne şekilde kullandığımızla ilgili. Talk on the mobile phone, cep telefonunda konuşmak. Mobile phone, biz az önce cell phone yazmıştık ama mobile phone, mobil telefon diye zaten Türkçe'de geçen bir ifadesi de vardı. Cep telefonuyla konuşmak, mobil telefonla konuşmak. Text a message, mesaj atıyoruz. Ne yapıyoruz? Çat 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 yazıyoruz. S, L, M, N, B, R <laughs> şeklinde ifadelerimiz vardı hatırlarsak. Ünitede karşımıza da çıkıyordu bu ifadeler, kısaltmalar vardı. Message, mesaj diye zaten Türkçe'de geçmiş olan bir ifadesi vardı. Ne yapıyormuşuz biz mesajları? Text yapıyormuşuz, yani yazıyormuşuz. Now, let's look at these two pictures. This is pros or advantage or a positive effect. And let's look at this one. This is disadvantages, cons or negative effects. Hatırlarsak keywords yazdığımız, anahtar kelimeleri yazdığımız videomuzda bunlar üzerine durmuştuk. Pozitiflere, pozitif effect, avantaj ya da pros ifadesini kullanmıştık. That one is cons diye ifade ediyorduk İngilizce ya da disadvantages, yani dezavantaj veya negative effects, olumsuz etkileri şeklinde ifade etmiştik. Hatırlarsak bu iki tane ifade. Hatta şöyle yazabiliriz. This is pros and this is cons. Yani mobile phone'un şu an nesiyle ilgili konuşacakmışız? Avantajlarıyla ilgili sınavlarda karşımıza çıkıyor. Yani olumlu yönlerine üzerine bakalım. Easy to carry, taşıması kolay. Ne yapıyoruz? Cebimize koyuyoruz ve çıkıyoruz, gidiyoruz. Ya çantamıza koyuyoruz. Yani her zaman yanımızda oluyor. Normal bir telefon gibi, işte bilgisayar gibi değil, rahatlıkla taşıyabiliyoruz. This is a positive effect. Easy internet connection. Kolay internet bağlantısı, çat diye tuşa basıyoruz. Ne yapıyoruz? 4G ile <laughs> bağlanıyoruz hayata. Ya da Wi-Fi ile bağlanıyoruz. Gittiğimiz her yerde Wi-Fi'nin şifresini soruyoruz. Neden? Bir kere de internet connection yapabiliyoruz tek düğmeyle. Easy way of keeping in touch. İletişim kurmanın basit bir yolu. Neden basit bir yolu? Her şey yapabiliriz. Çat arayabiliriz. Bir tuşa basıp arkadaşımın adını seçerim, ararım. Alo, bla bla diye konuşurum. Ya da text message yazarım. Elime alırım telefonu, hemen aklıma bir şey gelir. Ona yazı veririm, gönderirim. İşte WhatsApp yolunu kullanabilirim, e-mail yolunu kullanabilirim. Bip gibi ya da Telegram gibi bir sürü uygulama var zaten. O yollarda ne yapabiliriz? Arkadaşlarımıza, çevremize ulaşabiliriz. Doğal olarak keeping in touch yaparız. That is a easy way.
Rescue for emergency çok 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 önemli bence arkadaşlar. Ha, sorularda çok çıkar mı? Evet. Yani bu diğerleri kadar çok çıkmayabiliyor ama anlam olarak düşündüğümüz zaman çok önemlidir. Neden? Acil bir durumda anında bir kurtarıcı olabiliyor. Allah korusun olumsuz bir şey yaşadık. Ne yaparız? Acil durumda hemen cep telefonumuz yanımızda olduğu için dış dünyaya communication yapabiliriz. Yani iletişim kurabiliriz. Peki sadece olumlu avantajları mı var? Olumlu yönleri mi var? Avantajları mı var yani? Hayır, dezavantajları da var, olumsuz yönleri de var. Peki bunlar nelermiş? Expensive diyoruz. Yani pahalı diyoruz. Telefonlar ne kadar şu anda? Berk Bey, telefonlar ne kadar şu anda?
Vallahi hocam çok değişiyor ya. Akıllı telefonlar.
<laughs> Akıllı olsun. Bizimki.
Yani herhalde 500 lira falan vardır alt limit.
500 lira. 500, 600, alt limit.
Yani
Yani pahalı bence. Ya internette bağlanmak için gerekli bir şey.
tabii. Ya o da yavaş olabilir belki. Yani böyle 1000 liralara falan çıksan daha iyi seçenekler olabilir
1000 liralara. Oo, iyi bir şey istiyorsak 1000 lira. Yani expensive diyebilir miyiz o halde?
deriz.
Bence de. <laughs> Evet, çok rahatlıkla diyebiliriz. This is expensive. Yani biraz maliyetli olan bir şeydir. Nedir? Daha iyi bir şey istiyorsak Berk Bey'in dediği gibi internet bağlantısı olsun ya da işte kapasitesi biraz geniş olsun istiyorsak ne yaparız? Internet connection vesaire işte communication için expensive way of communication diyebiliriz mobile phone'lara. Bir diğer özelliğimiz, olumsuz özelliğimiz disturb the concentration. Ders çalışıyorsunuz, ne yapıyoruz? Yanımıza telefonu koyuyoruz, çat bir mesaj geliyor, dikkatim dağılıyor. Ders çalışacağım ben şu sosyal medyaya bir gireyim diyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Girdiğiniz zaman çıkamıyorsunuz. Hikaye atıp ders çalışmaya başlıyorsunuz. Aklınız orada oluyor. Ne yapıyorsunuz? Concentration'ınız disturb oluyor. Yani konsantrasyonunuz bozuluyor diyebiliriz. Addiction çok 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 önemlidir. Arkadaşlar 3 yıldız koyalım buna. Çünkü internet ünitesinde de karşınıza çıkacak. Yani 5. ünitede de. Addiction bağımlılık demektir. Mesela internet addiction diye o ünitede karşınıza çıkacak. İnternet değil de internette. İnternet bağımlılığına neden olabiliyor. Ya da mesela görüyoruz yolda falan telefona bakarak yürüyen arkadaşlarımız <laughs> olabiliyor. Ne yapıyor? Yolda yürürken bile aklı hep telefonunda oluyor. Orada yazılan bir şey, birisiyle kurduğu bir communication'a, iletişime takılıyor, kalıyor gibi düşünebiliriz. Security risks karşımıza çıkıyor. Bunun yanı sıra güvenlik riskleri var. Nedir? Parola yazıyoruz, şifre yazıyoruz, bir hesap oluşturuyoruz sosyal ağlarda ve hatta bankacılık sistemini kullanabiliyoruz, alışveriş sitelerini kullanabiliyoruz vesaire gibi. Ne yapıyoruz? Bizim yerimize başkası girebilir. Bu da security risks oluyor. Güvenlik riskleri oluşturabiliyor. And the last one, health problems karşımıza çıkıyor. Sağlık problemleri. Ne yapıyoruz? Elimize telefon hep böyle baktığımız zaman bir kere böyle bakıyoruz. İkincisi gözlerimizi kullanıyoruz ve onun ışığı rahatsız edebiliyor gibi düşünebilirsiniz. Doğal olarak health problemları neden olabiliyor? Yani hep pros konuşamıyoruz. Cons kısmına da bakmamız gerekiyor. Next one.
Now let's look at this picture. This is telephone. Bu telefonda, telefonda ne yapıyormuşuz? Make a phone call kalıbını kullanıyoruz. Phone telefondu. Hatta az önce de söylemiştik. Telefon görüşmesi yaparız. Next one, let's look at this icon. This is internet connection. İnternet bağlantısı. Az önce demiştik. Tek tuşla internete bağlanabiliyoruz. Ne yapıyoruz? Bu ikona tıklıyoruz. Peki internete bağlandığımız zaman, internet aracılığıyla communication kurduğumuz zaman veya communication olarak kullandığımız zaman internette hangi kalıplar karşımıza çıkıyor? Use social networks, sosyal ağları kullanabiliyoruz internet aracılığıyla. Bu da bir tür communication'dır, iletişimdir, değil mi? Next one, send an email. E-mail yollayabiliyoruz. Bu da bir tür communication'dır. And the last one, video chat yazdık. Mesela bizim derslerimizde de kullandığımız, artık hayatımızın içerisinde olan bir ifade Zoom var, değil mi? Ne yapıyoruz onun aracılığıyla? Online derslerimizi de bu aracılıkla yapıyoruz. İşte Skype gibi EBA'yı kullanarak yine aynı şekilde EBA yoluyla ulaşabilirsiniz. Video chat yapabilirsiniz. Bu tür uygulamalar üzerinden video chat yapıyoruz. Yani videolu, görüntülü görüşme, sohbet kurabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar, bunlar Ways of Communication ile ilgili kullandığımız kalıplarımızdı. Bu derslik bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.